Pablo yüz metrelik köprünün üzerinden her geçtiğinde yapının tehlikeli bir şekilde sallandığını hissederdi. Yol ortasında gördüğü büyük çukur ise içini daha da kötü bir hisle kaplamıştı. Bu kalitesiz yapı nasıl dayanabilir ki diye düşündü. Kalbi delice atan bir hızla oradan uzaklaşmak istiyordu. Şoförün hızlanmasını diledi ama talihsizlik bu ya. İlerideki bir sorun yüzünden otobüs işçiler tarafından durduruldu. İşte o an Pablo'yu açıklanamaz bir korku sardı. Dışarıda garip bir rüzgar esmeye başladı, işçileri tedirgin etti ve köprü daha da şiddetli sallandı. Ancak işçiler tehlikeyi fark etmemiş gibiydi. Asfaltı kesmeye devam ediyorlardı. Pablo o son kesiğin tüm köprüyü çökertmesinden korkuyordu. Durumun ciddiyetini anlayınca hızla arkadaşlarını arayıp otobüsten inmelerini ve kaçmalarını söyledi. Şaşkın ve panik içindeki bir adam aceleyle etrafına bakmadan kendini kenara attı. Bir sonraki anda Jack, kız arkadaşının trajik ölümünü görse de yas tutmaya vakit bulamadan Pablo tarafından otobüse geri çekildi. Tuvalete gitmek için otobüsten inen diğer Jack ise dışarıda neler olduğundan habersizdi. Geri döndüğünde ise dünyanın sonu gelmişti. Köprünün yüzeyi çatlamaya ve çökmeye başlamıştı. İnsanlar panik içinde kaçışmaya başladı. Ağır miyop olan Shifu kalabalıkta ezilince gözlüğünü bile kaybetti. Pablo kız arkadaşı Maria ile çaresizce koşuyordu ama köprü yarıda ikiye bölündü. yüz metrelik köprü şimdi iki parçaydı. Hayatta kalmanın tek yolu aşağıdaki korkuluktan diğer tarafa geçmekti. Pablo, Maria'nın önce geçmesine izin verdi. Yükseklik korkusu olan Maria'nın bacakları tir tir titriyordu ama erkek arkadaşının teşvikiyle başarılı bir şekilde geçti. Ancak Shifu için durum daha zordu. Gözlükleri olmadan her şey mozaik gibi görünüyordu. Pablo arkadan yolu tarif ediyor, Maria önden ona el uzatıyordu. Tam başaracakken şiddetli bir rüzgar korkuluğu kırdı. Neyse ki Shifu yüzme biliyordu ve kendini suya atıp kurtulmak üzereydi. Ama köprü her yerinden tehlikelerle doluydu ve Pablo da son kaçış yolunu kaybetmişti. Çelik kabloların kopması birkaç kişiyi sürükledi. Kabloların tamamen kopmasıyla köprünün bir tarafı çöktü ve birçok yayayı denize sürükledi. Yaşlı bir adam gücüne sevinmek üzereyken devrilen bir tanker kamyonu tüm vücudunu kaynar asfaltla kapladı. Tek bir yanık yer bile bırakmadı. Pablo Jack'in hala hayatta olduğunu gördü ve uzaktan diğer tarafa birlikte atlamaya karar verdiler. Bir atlet olan Jack çeviklikle ellerini uzattı ve korkuluğa atlamayı başardı. Ancak fiziksel olarak zayıf olan Pablo'nun kalbi korkuyla doluydu.